Evet sevgili dostlarım, bugün bu şapkayı taktım çünkü canım istedi. Ve bugün bu şapkayla beraber demek isterdim ama çok sıcak, o yüzden çıkardım. Evet, bugün yanımda Kırpık ile yeni bir internet kafe açacağız. O zaman hiç beklemeden direkt oyuna geçiyorum. Hatta şöyle bir şey de yapayım. Hazır mısınız?
Monday left me broken.
Evet, şimdi oyunumuzu açtık. Her şeyi hazırladık fakat bir şey kaldı. İnternet kafemize isim vermek. Bunu öyle bir isim koyacağım ki gören herkes bir anda buraya gelmek isteyecek. Güzel bir isim bulamadığımdan ve az önce Yoyo gördüğümden buranın ismini Yoyo koyacağım. Kafemizin ismi Yoyo Kafe ve başlıyoruz. Ahanda başladık.
Hoş geldiniz. Öğretici görevleri takip ederek oyuna daha kısa sürede adapte olabilirsiniz. Merak etmeyin, sıkıcı ve uzun değiller.
Güveniyorum ve oyuna başlıyorum. O! Yanlışlıkla yaptım lan. Böyle bir şey mi varmış? Selamünaleyküm. Burada biricik güzel evimiz var. Biricik güzel evimizde hiç yemek yok. Fakat biz para kazanıp buraları her dolduracağız. Dolduracağız. Şimdi bize asansöre bin diyor. Asansör gelene kadar şöyle bunny yapalım. Geldi hop bir binelim ve birinci kata inelim de ben az sesleri kısayım. Birinci kata geldik. Aç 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 aç. Şimdi ilk gördüğümüz insana bir bunu yapalım. Ve bundan sonra her şeyimiz çok güzel gidecek. Hiç de alınmıyor ha. İnternet kafenize gidin, haritayı açmak için M'ye basın diyor. İleri gidip sola döneceğim. Aynı sana. Burada Elegance'ın karşısında bizim güzel bir Yoyo kafemiz var. Elektrikler kesik. Aynen, burada sigortamız var. Sigortamızı açtık ve başlıyoruz. Paspas al ve kafeni temizle diyor. Hemen paspas aldık, başlıyoruz. Evet, şu an kafemiz tertemiz. Şöyle sopamızı koyalım. Tamam, mükemmel. Bilgisayar kasası, monitör, klavye ve fare satın alın. Zamazor'da. Bilgisayarımıza oturduk, bilgisayarımızı açıyoruz. Aha açıldı. Şimdi Zamazor W W W. Ben bu arada dersime çalıştım da geldim, her şeyi biliyorum. Zamazor'a girdik. Ne alıyoruz? Bilgisayar kasası. Hemen. Çok ne kadar para? iki bin paramız var. Gayet iyi ama hemen sömürmeyelim. Şimdi nasıl başlayalım? Bence bilgisayarımızı iyi alalım. Tamam mı? Bilgisayarımızı çok kötü almayalım. Bilgisayarımızı ortalama aldık. Ondan sonra bir tane keyboard aldık. Hadi bunu kötüden aldık. Monitörümüzü çok kötü almayalım. Ortalama alalım bunu da. Mouse'umuzu kötü alalım. Çok güzel. bin yüz yetmiş sekiz dolarımız var hala ve birazdan kafemizi açacağız. O zaman ben dersime çalıştım söylemiştim. Bizim oyun almamız gerekiyor. Yoksa insanlar hiç bizi sevmeyecek. Şunların hepsini indirelim. Bana şu an gereken nerede lan? Steam. St- Steam lazım bana. Şu an bana Steam lazım. Ulan keşke Keşke kafemin ismini Kırpık koysaydım, hanımefendinin ismi diyecektim. Arkadan bir ses geldi. Şimdi gidiyoruz gidiyoruz. Aha, eşyalarımız gelmiş. Aç şunları. Mükemmel abi ya. Şöyle sen de dön dön dön. Ben bilgisayarımı şöyle kullanıyorum. Şöyle mouse'um bakalım nasıl. Şöyle duruyor. Ben böyle kullanıyorum. Şöyle monitörümüzü aldık. Monitörüm benim nerede? Karşımda yani. Sıra kaldı bilgisayarımıza. Şunu da alalım ve bitiriyoruz. Hazır mısınız? Açıyoruz. İlk, ilk masamız bu. Bu tarih. Tarih yazıyoruz. Hazır mısınız? Neyse o zaman internet kafemizde açıyoruz kafeyi. Şuradan hemen üç, iki, bir. Bu kadar. Şimdi hızlıca bir oyun alalım çünkü bu bize gerekecek. Sistem. Sisteme geldik. Minecraft'ımızı alalım. Bir de Fortnite alalım. Minecraft ve Fortnite çok oynanır. Ondan sonra P U B G alacağız. Aha, ilk müşterimiz geldi. Bu hanımefendiyi unutmayalım. Bu hanımefendiyi unutmayalım. Tamam mı? Bu kim amına koyayım? Giga Chad'e benziyor. İstekler onaylı. otuz dakika.
Tebrikler! Eğitim görevlerini tamamladınız. Artık oyunu özgürce oynayabilir, dilerseniz şehirde dolaşarak bazı görevler alabilirsiniz. Uyuduğunuzda oyun kaydedilir.
Eyvallah. Şimdi bizim reisimiz. Aa, getirdi parasını. Bitti mi? Ve ilk paramızı aldık. on yedi virgül altı. Bunlar kaydedilsin abi. Bunların hepsi kaydedilsin. Abi bunlar önemli. My Cafe.
Pantolonumu işiyordum. Tuvalet olsa harika olurdu.
Abi daha yeni açtık. O kadar hızlı değil, tamam mı? Aha bakalım, dur dur bakalım. Sen de ikinci müşterimizsin. Sen de önemlisin. Hep hanımefendiler geliyor ya. Neyse oyunumuz var. O yüzden tabii gelecekler. on beş dolar oldu. on altı dolar, on yedi. Niye bayıldım lan? Oğlum dur. Ödemeden kaçtı. Gel lan buraya. Pislik herif. Öde lan paranı. Allah bak, iyi ki bakmışız yüzüne de. De abi sen her boku da dojlama ha. Tamam bir tane daha vur. Allah dojladı. Ananı öleceğiz lan. Çok kalabalık. Ananı yanlış kişiye vurdum. Alan bayıldı. Kanka şöyle bir tane mal. Hoppala. Allah kötü vurdu. Nusret mi lan o? Bu orada bir neyimiz var? Dilencimiz var. Dur dilenciyle bir konuşalım kardeş.
Bu şehirde olan her şeyi biliyorum adamım. Yeni internet kafenin sahibi sizsiniz. Senden önce kafede çalışan adamı ezdiler. Benimle iyi geçinseydi bu onun başına gelmezdi. Bu şehirde B T C madencilik teçhizatı yapmak istiyorsan önce bana lisans parası vermelisin evlat.
Abi şimdilik yok, tamam mı? Şimdilik, çünkü biz daha yeni açtık. Geliyor mu lan? Aa adam gelmiş. Allah çok pardon. Allah belamı versin, burada değildim. Dur ne kadar istiyorsun? Ya otur lan, otur oturduğun yerde. Bak döverim seni. Aa hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Nasıl bırakıyorum? Ha, ananı düşme düşme düşme. Dur dur dur. Hemen geliyorum. Ananı hemen onayladım. Bakalım reis ne yapıyor? Ne izliyorsun? Bu ne lan? Oğlum bir de anlasam var ya. Abi kolay gelsin. O bitti mi lan üç saat? Ha tamam. Bir an bitti sandım ya. Neyse az sıkalım. Al sana da şöyle. Aha. Aha geliyor. Ahan da geldi. Bakayım. Ne kadar? yetmiş. Abi kralsın lan sen. Sen az önce...
Yere bira mı attın? Az önce gelen reis bir daha istiyor. Yine mi? otuz dakika bu sefer. Yuh. O ne lan adam? Fortnite. Abi sen sen ayıp et. Ben sana beleşinden verirdim isteseydin. Şaka yaptım bu arada, vermezdim. Sen şimdi gel buraya. Bir tane çaktım mı? on bir. Hoppala abi çok hızlı geliyorsunuz ha siz. Oo, hani böyle bir oynama yok. Dur ben bunu ellerine göre yapacağım. Alalım. Eyvallah yetmiş dolar gayet iyi. Bak adamlar öyle kullanmıyor o yüzden. Eli mesela şuradaydı. Aynen böyle. Geldi diğer müşterimiz, onayladık. Hadi bakalım. Sen bayağı takılıyorsun galiba. Oha! beş dakika falan. Bunun vanasını kapatsam ne komik olurdu. on kaç gelecek? beş falan mı? on bir geldi. <laughs> Pahalılar ya. Ananı ba ba ya bayılma. Bayılma yani. O kadar da zor değil. E biz de böyle parti yapıyoruz yani. Oo bayağı acıkmışım. Ben şuradan kahvaltımı edeyim. Tamamdır. Bakayım.
Mavi ekran verdi. Sanırım burada bir virüs var.
Abi ben anlamadım ki şimdi. Ben illa ona para vereceğim değil mi? Şimdi para vermek zorundayım. Aldım be. Al bari kral, hoş geldin, hoş geldin. Tamam bu adam işini hallediyor. Bitti mi? Kaçma lan oğlum, bak seni döverim. Seni döverim. Seni çok feci döveceğim. Şimdi ben duvarları kardeşim yaptım mı güzelini. Aa ben buna da para veriyordum doğru. <laughs> Güzel mavi yaptım yani. Zemini nasıl yapacağım onu bilmiyorum. Tamam şimdilik böyle mavi kalsın. Gayet güzel oldu lan bu arada. Bayağı değişti buranın havası. Oğlum siz gelip ne yapıyorsunuz burada ya? Fuck you. Aa geldi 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 geldi. Sınırsız istedi. Reisim benden sınırsız istedi. Sınırsız. Bak şu an normal satıyormuşum. Ben bunu pahalı yapacağım. Hatta sana şöyle bir şey de yapalım. Sana iyilik yapalım. Çünkü sen sınırsız istedin. otuz dört sıcak. otuz dört mü? Neyi sıcak? Şöyle. Tamam az soğuttuk adamı. Bakalım şimdi bir de. Al. Yalnız ayıp oluyor ha. Adam YouTube videosuna küfür çekti, yok böyle bir şey. Ben elimde şununla gezineyim de adam kaçarsa diye. Bu bombacı. Bakayım. Evet kafa elinde bomba var lan. Göğsünde bomba var. O patlatır beni burayı. Şu oğlum bu bombacı falan. Bu Squid Game oğlum. Ama huh. Büyük ihtimalle şu an aldığımız en büyük parayı alıyoruz. doksan. doksan aldık. doksan dolar. doksan dolar aldık. Bakalım ne demiş? Gidilmeyecek yer. Ya yarram o zaman ne? Ağzımı bozduracaklar benim. Ben oyun alayım ya. Oyun gerekiyor bunlara. Among Us aldık. Aa, bir beyefendi geldi Among Us'ın üstüne. Sen Among Us oynarsın artık. Şöyle sınırsız, sana da sınırsız açtık. Yalnız neyse parasını veriyor artık, ona kalmış oynamak da. Ananı ba- Aga ben nasıl bayıldım ya. Hanımefendi nasılsınız? Sıfır mı? Kanka sen de bir siktir git ya. Tüm gün evdesin. Beğenmiyorum bir de. Yat uzan telefona bak. Sen oturuyorsun ha. Şöyle kahvaltımızı yaptık. Şöyle geldik. Müşteri var mı? Kral ben de tam şimdi geldim var ya. Bence artık ikinci masayı açmanın zamanı geldi. Selamünaleyküm, sen ilk gelensin. İki saat tamam. Ne oluyor lan? Oğlum dur sen. Kral sen hala oyun oynamaya na- nasıl devam ediyorsun? Kolay gelsin abi. Abla pardon. Sıkıntı yoktur umarım.
Şöyle al mak makyajını yenileyim. Ben bir şeye bakacağım. Buradaki fiyatlarla şeyi karşılaştıracağım. Bitti mi lan işin? Bakalım. O altmış bir. Gayet iyi. Buradaki fiyatlarla şeyi karşılaştıracağım. Oo. Şarkı baya güzel. Neyse ben neye bakacaktım? Kasa. A, üç yüz otuz altı R F Computer Case. Bu ne kadar? seksen yedi dolar lan. Gayet iyi. Ben bunu alırım. seksen yediye aldım en kötüsünü. Bakalım burada kaç? yüz sekiz. Ben aga bundan sonra bütün alışverişimi oradan <laughs> yapıyorum. Bir tane daha bundan alalım. Bundan alıyoruz. Şundan alalım. Böyle ikinci masamızı açacağız birazdan. Koy. Pat. Pat. Hazır buradayken masamı da alayım. iki yüz yetmişim var. Allah, masa alamayabilirim. Yarra yemiş bulunuyoruz arkadaşlar. Tamamdır ve son parçamızı da şöyle koyalım. Tamamdır. Aa, ben bir şurayı açayım. Para kazanayım. Sonra hem masayı alacağım hem de bir tane mouse'a ihtiyacımız var. Mouse alacağım. altmış beş. Oha, ben şu an mouse alabiliyorum. Gönder. altmış beş aldım bir tane mouse. Gelin gelin buyurun. Aa, harbi geldi. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Hoppala, benim şey geldi. Benim mouse geldi. Şöyle. Ananı, kamera gitmiş, şimdi fark ettim. Hoş geldiniz. Aa, sen hala burada mısın? Yoksa yeni geldin. Oo, lamba. Aga ben bu lambayı alır şöyle koyarım ben. Böyle bunu da böyle koyarım. Fazlasıyla güzel oldu. Ya hangi pislik? Sen de kaçıyorsun. Sen de kaçıyorsun var ya. Sen bittin oğlum. Gel lan buraya. Sen var ya. Allah ekber. altmış yedi dolarım gidiyordu lan. Ben, aga ben bir tane klima alacağım. O net, netleşti abi. Hepsi sıcaktan kıçım dondu. elli beş. Söz şuraya, aynen. Tam olarak buraya bir tane klima koyayım. Tam buraya. A, parasını veriyor. Ne kadar? Ne kadar? kırk yedi. Zamazor desks. <coughs> üç yüz yirmi sekize. Aldık gitti. Aldık gitti. Bak hepsi şimdi bak bu yeni gelen mesajda şey diyorsa içi biraz sıcak. Alacağız abi bir sonraki bölüm veya bu bölüm. Daha uzun. Geldi masamız geldi, masamız geldi, masamız geldi, masamız geldi. Masamız geldi. İkinci yeri açıyoruz. İkinci yeri açıyoruz. Sen kimsin? Lan bayıldık. Ben masamı alayım. Oh yeah bebeğim. Şunu da şöyle koy. Alayım ben paranı. Ne kadar? Ne kadar gelecek? otuz iki. otuz dokuz. Baya yakın. Şöyle. Tak tuk şap şup. Ve yeni bilgisayarımıza açıldı bebeğim. üç saatlik açtım biraderime. Biraderim iş. Oo, iki müşteri aynı anda. Bu ilk defa bunun S S'ini alın. Bunun S S'ini alın. on yedi dolar. Çok iyi. yüz beş dolar. yüz beş. Bir tane fan bakalım bari. Ne fanı? Şöyle şey bakalım şey. Air conditioning bakıyoruz. Ebesinin amı. En ucuz dört yüz doksan dokuz. Yuh be. Tam dört yüz doksan dokuza kadar biriktireceğiz artık. Fakat bir saat boyunca kayıtta bulunmuş oluyor. Ne diyorum oğlum ben? Bir saattir kayıttayım ama galiba müşteri geldi. Tam videoyu bitir. Aa, Donald Trump! Patlama patlama.
Ulan Arap ya, patladı bir de it herif. Ve tekrar dizmiş bulunuyoruz. Ben o Arap'ın... Lan bunu neye gitti ha? Bunun da mouse gitmiş. Lan yerde ne yapıyor bu mouse? İkinci masamızı açmış bulunmaktayız. Ve tam olarak bir saat beş dakika otuz dört saniyedir kayıttayım. O yüzden bu videoyu burada iki masamız ve aa, son müşteri. Son müşteriyi de alıyorum çünkü bu adam Hulk'a benziyor. Ya bu da Allah kahretsin, bu da Zornbap izliyor ya. Oo kanka bayağı müşteri gelmiyor. E Elon Ma geldi arkadaşlar. Kaçtı. Kaçtı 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 kaçtı. Ha sen şey yap şey yap değil mi? Spor yap sen. Spor yap. Elon Ma gitmiş. Ha hoş geldin. Bize mi geliyor? Bize geliyor. Tamam abi hepiniz mi Zornbap izliyorsunuz ya? yetmiş dolar. Para para ver. Abi hepsini dojluyor, hepsini dojluyor. Yeter ya yeter. Oo, iki tane sınırsız geldi. İyi para gel. Kıçım dondu. Tamam abi alacağız. iki yüz yirmi sekiz paramız var. dört yüz seksen sekiz lazım. Lan harbili şaşıran zenci. yetmiş bir. doksan.
Kötü yorumcular bok yer. Bence güzel. Pek umursamıyorum.
Abi şu son ikisi kral ya. Şu son iki gelen bayım be. Şaşıran zenci. Harbili gerçek krallar ya. O zaman son iki kralla beraber bence artık bizim Yoyo kafemizi kapatalım. Evet o zaman bugünkü e, internet kafe Yoyo kafenin de sonuna geldik. İki masa açtık. Bir sonraki bölümde artık o klimayı ekliyoruz. O klimayı koyuyoruz ve onu çalıştıracağız. O zaman Yoyo Kafe'nin başka bir bölümünde görüşmek üzere sevgili dostlarım. Kendinize iyi bakın. Öyle yani. Ben kaçar. Eğitim görevlilerin... Ananı sik. O zaman Yoyo Kafe'nin başka bir bölümünde görüşmek üzere.